Deliriyor musunuz? Ne yapıyorsunuz siz? kırk bin kişinin katiline güzelleme yapan birini demokrasi şeyi, şemsiyesinin altına yer bulamaması lazım. Demokrasi katillerle birlikte yürümez. Ve sevgili dostlar, neydi iktidarın küresel iktidar şeytanının planı? Hatırlayalım sevgili dostlar. Plan şu: muhalefetsiz otoriter rejim. İktidar bunu istiyor. Şu anda seçimden yeni çıktı. Bunu gerçekleştirmek için de fırsat kolluyor. Aportta. Ve birisi tuttu, güya karşıtı altın pas attı. Hem de en haksız, en kabul edilmeyecek yerden Abdullah Öcalan üzerinden pas attı. Sevgili dostlar. İktidarın istediğini yapabilmesi için